Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler gayet iyiyiz. Arkadaşlar, şu görmüş olduğunuz telli e, ısıtıcı. E, bunu malum bildiğiniz gibi üzerine bir su döküldüğünde hemen kopuyor arkadaşlar. Bu tel de kopmuş. Paramparça olmuş. Ben bu şekilde çok ocakla karşılaştım. Tel koptuktan sonra vatandaş bunu hurdaya atıyor. E, bu tamir oluyor arkadaşlar. Tamir oluyor. Nasıl tamir oluyor? Şunun e, telleri, şu kanalların içinde gezen teller ayrı satılıyor. Ben ondan şu şekilde arkadaşlar aldım bir tane. Yeterli miktarda aldım. Şu şekilde. Bunu değiştirmek gayet basit. Bunun altında şurada telin bir tanesinin dolanıp dolanıp geldiği, dönüş yaptığı yer var. Siz de buraya şu fişi taktığınızda arkadaşlar şu şekilde şu şekilde fişi taktığınızda, nereye göstereyim, şöyle taktığınızda e, bu otomatikman çalışıyor. Şimdi bu şekilde hurdaya atmaktansa bunu tamirini yapmak bence daha kolay. Arkadaşlar şu telleri kopmuş zaten. Gördüğünüz gibi paramparça olmuş. Şunun teli nasıl değiştirilir? Bu videoda bunu göstereyim size. Olur ya, belki kullanan arkadaşlarımız vardır. E, genelde inşaatlarda falan çay kaynatmak için çok kullanılıyor bu. Hızlı şey e, hızlı bir ısı verdiği için genelde kullanılıyor bu. Bu nasıl tel değiştirilir? Bunu göstereyim. Belki işinize yarar. Çok basit arkadaşlar. Şuradaki ilk önce şuradaki birinci sabunu, ilk görünen telin dolandığı sabunu şöyle gevşetiyoruz arkadaşlar. Tamamen çıkarmanıza gerek yok. Daha sonra şu teli vatandaş buraya dolamış. Şu şekilde dolamış. Bunu buradan kurtarıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi diğeri de aynı. Şu şekilde kurtarıyoruz. Kurtuldu. Şimdi buradan buradan çekelim. Bunu da buradan çekelim. Şimdi aldığımız tel nerede? Nereye koyduk bunu biz? Nereye gitti o tel? Allah Allah. Şu telin ucu zaten açık. Şöyle düzelttim. Şu delikten sokuyoruz arkadaşlar. Biraz daha açalım bunu. Olmazsa şöyle. Çünkü aşağıda bağlayacağız.
Şu ucunu biraz açın. Çünkü şuradan soktuğumuzda şuraya şuraya kadar az daha açın. Tamamdır. Şimdi öbür tarafını açacağız bu şekilde. Zaten bunu ısıtıcı tel dediğinizde, tarif ettiğinizde malzemeci, elektrik malzeme satan yerlerde çoğunda var bu. Arkadaşlar şimdi ne yapıyoruz? Bir tanesini şuradan delikten ucun bir tanesini gönderiyoruz. Alttan çıktı zaten. Orayı da geçti. Şu şekilde doluyoruz bunu. Şöyle tellerin açısını, arasını aça aça doluyoruz. Şöyle. Arkadaşlar. Şöyle. Şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Dolandırıyoruz bunu. Şöyle. Tellerin arası açık olsun. Şimdi gidelim. Arkadaşlar buraya telin kafasını bir tanesini bir tarafa, bir tanesini bir tarafa doluyoruz. Daha sonra şuradaki dibindeki samunu nasıl söktüysek aynı şekilde biraz sıkıyoruz. Şey yapmasın diye, e, elektrik oradan arada ark oluşturmasın diye şurada fazlalığı da kesivereyim. Şu şekilde. Şunu da şuraya fazlalığını dolayalım yine. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ocağın teli sıfır oldu. Telli ısıtıcının telli ısıtıcı nasıl e, teli değiştirilir? Bunu görmüş oldunuz. Şimdi bunun bir kontrolünü yapalım. Hadi bakalım.
Isınmaya başladı arkadaşlar. Az sonra tamamen ısınacak. Gayet de güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ısıtıcı gayet güzel. İyi bir ısı veriyor. Ee, izlediğiniz için kanalıma teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizin beğenileriniz, abonelikleriniz bizim için. Biz de elimizden geldiği kadar bildiğimiz şeyleri sizinle paylaşıyoruz. En azından hurdaya gitmesin, çöpe gitmesin diye uğraşıyoruz. Ee, şu teline verdim arkadaşlar elli milyon lira. elli T L verdim. Ee, şu ocağı alsam belki de yüz elli iki yüz lira. Belki de daha fazla, bilmiyoruz şimdi. Hiç gerek yok. Kullanmaya devam. Görüşürüz arkadaşlar. Instagram adresimizde e, şu kısmı bir yere bıraktım. Şimdi buradan da abone olup e, beni takip edebilirsiniz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.